elli yedi yıllık yaşamına büyük bir ülke, sayısız zafer ve eser sığdıran Ulu Önder'in mücadelesini, milletimize kazandırdıklarını ve kazandırmak istediklerini doğru anlamak bakımından on Kasımların önemi çok büyüktür. Kahramanlık, vatan sevgisi, bilim ve fenne bağlılık, sanata değer verme gibi üstün özelliklere sahip yüce Türk ulusunun çağdaş dünya içinde yer alacağına inandı ve bunun için hep çaba gösterdi. Bu emelini bir mektubunda şöyle kaleme aldı. Benim tutkularım var, hem de pek büyükleri. Bu tutkuların yüksek yerler ele geçirmek ya da büyük paralar elde etmek gibi maddi amaçların doyumuyla ilişkisi bulunmuyor. Ben bu tutkularımın gerçekleşmesini yurduma büyük yararları dokunacak, Bana da başarıyla yerine getirilmiş bir görevin iç rahatlığını verecek büyük bir düşüncenin başarısında arıyorum. Bütün hayatımın ilkesi hep bu olmuştur.
Mustafa Kemaller tükenmez. Tükenir elbet, gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten kemiktenim elbet. Ben de bir gün geçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var. Ben işte o ikincisi sonsuzlukta ruh gibi bir şey görünmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin yapıcılığının aydınlığında, güzel düşünceler, soyut fikirlerle ben, evrensel yepyeni buluşlarda. Geriliği konmuşum ben, dönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Başın mı dertte? Beni hatırla. Duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyle bu vatan, sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Türk'üm her şeyimizde. Bugün yatağımdan hür kalkıyorsam, ekmeğim ak suyum berraksa, ağaçlar çiçek açıyor, topraklar ısınabiliyorsa, sesim gür çıkıyor, özgür özgür bakabiliyorsam, sen varsın göz bebeklerimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın. Yazabiliyorsam gönlümce, okuyabiliyorsam, kazabiliyorsam toprağımı, gün ışığında çapa kürek elde, çalışabiliyorsam gece gündüz, ekip biçebiliyorsam dediğimce, sen varsın yüreğimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın.